Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Bir Zamanlar Çukurova üçüncü sezon on üçüncü bölümü ile karşınızdayım. İyi seyirler. Lütfiye'nin başı belaya giriyor. Lütfiye Fekeli ile ilgili duyduklarını kaldırmayıp rahatsızlanır. Abdülkadir ise Hüseyin'in cinayeti kime itiraf ettiğini bulmak için harekete geçer. Öğrendiklerini yanlış biriyle paylaşmaya kalkan Lütfiye'nin başı büyük bir belaya girer. Züleyha Fikret'in aşkını kabullenmiyor. Fikret ve Hakan arasında gerilim tırmanır ve yeniden kavgaya tutuşurlar. Züleyha reddedip Fikret'i savunmaya kalkınca Hakan'ı kırarken kendisi de Fikret'le ilgili içten içe şüpheye düşer. Fikret aşk ve mantık arasında kalıyor. Züleyha'ya aşık olduğunu kendisi de kabul edince gözü hiçbir şey görmez. Çetin'le dertleşirken Züleyha'yı Hakan'dan kıskandığını söyleyen Fikret duygularını Züleyha'ya itiraf etmek ister. Videonu beğendinizse kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.